Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Delonghi filtre kahve makinesi e, kahveyi aşağı tarafına, içine doğru vermiyor. Bazen veriyor, bazen vermiyormuş. Şimdi bu tip makineler biliyorsunuz e, kireçleme yapar. E, kireçli su kullanıldığı için. E, do- dolayısıyla da delikleri tıkanır. Öncelikle şu parçamızı yerinden bir çıkarıyoruz. Şuranın e, deliğinin açık olduğuna emin oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra e, şu kapağı var. Bu kapağını şurada şöyle iki tane geçmeli yapısı var. Onu şöyle çıkardık. Daha sonra şu, şu üstteki şu parçayı şöyle geçme tırnaklarından kurtarıp alacağız. Bir tarafını çıkardım. Ha. Evet, üst kapağı da çıkardık. Daha sonra bakın şuralar falan iyice kireç bağlamış. Şöyle bir de altını açalım. Ee, altında bunun evet özel e, sökülmesin diye özel cıvata kullanmışlar. Yani bakın ağzı şöyle şu vaziyette e, bir cıvata kullanmışlar ki herkes söküp kurcalayıp oynamasın diye. Şöyle yapacağız. üç vidayı birden tek tek sökeceğiz. üç vidanın da üçünü tek tek sökeceğiz. Ee, bu tip aletler genelde elektronik aletler oluyor. Ta, e, elektronik ve mekaniğin birleşmesiyle e, meydana geliyor. Mekat, mekatronik diyorlar yanılmıyorsam e, bu sistemlere. E, dolayısıyla e, eğer elektronik aksamında çok fazla e, bir şey yoksa bu tip aletleri tamir etmeye değer. Daha çok problemleri bunların e, dediğimiz gibi şeyden kaynaklanıyor. E, kireçten kaynaklanıyor. Dolayısıyla da e, çözülebilecek seviyede. Şimdi bakın şöyle göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Bunun yapısı şu vaziyette şöyle. Yani böyle bir tornavida ihtiyacınız var. Bu normal bir tornavidanızın ucunu demir testeresiyle şöyle yarıp böyle bir tornavida, tornavida meydana getirip siz de kullanabilirsiniz. Şöyle yapacağız. Ee, altını da bir sökelim. Tırnaklarından kurtarıp Evet, Delonghi markası nasıl bir marka? Daha önce çok fazla kullanmadım ama ee, yani malzeme işçiliği kalite olarak bence gayet güzel bir makine. Ee, yukarıdan gelen su rezistans vasıtasıyla buralarda kaynayıp tekrar yukarıya gidip yukarıdan filtre olup aşağı dökülen bir yapısının olduğunu görebiliyoruz. Ee, termostatı, açıp kapama düğmesi. Burada ilk gözümüze çarpan aletler. Şimdi şöyle ben bir inceleyeyim e, ne nedir ne değildir diye. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar, şu parçasını da çıkarıyoruz. Evet. Şunu kontrol ediyorum. Delik falan şey tıkalıklık falan yok. Şimdi bunun mantığı e, bakın rezistansın altından şöyle e, buradan kahve giriyor. E, oradan yukarıdan sıcak vaziyette gelip burada filtre olup aşağıya e, hazneye dökülen bir yapısı var. Şimdi şöyle yapacağız. E, bir hava tutarak deliğini şöyle temizlemeye çalışacağım. Evet. İçinden bayağı pislik çıktı. Tek yönlü bir yapıya sahip. Buradan giriyor. Oradan çıkan bir yapıya sahip. Dolayısıyla evet. Evet, bakın içinden hala pislikler çıkıyor. Tıkalı. Evet, limon tuzu falan gibi bir şeyle açsak mı çok fazla da bilemedim ama olmadı. Şuradaki kelepçelerini de e, söküp hortumunu çıkarıp buradan da bir e, hava tutmak istiyorum arkadaşlar. Evet, şunu da şöyle çıkaralım. Bakın şurada şöyle bir e, tel e, kelepçesi var. Bir tornavidanın ucuyla hortumumuzu iteceğiz. Lakin önce kelepçemizi çıkardık. Daha sonra Bu arada hortumu da yırttırdık ha. Silikon bir hortum arkadaşlar. Allah Allah, yapışmış zalım ya. Isıyı göre göre yapışmış. Allah'a yapışmış. Evet, çıkardık çıkarmaya da. Şimdi buradan bir hava basalım bakalım. Evet. Şu açık. Bu açık. Bunda sıkıntı yok. Şunu kontrol edelim. Evet, bunda biraz sıkıntı var gibi. Bunun biraz daha ciğerine inmemiz lazım. Bunun içinde e, ciğerine inebilmemiz için daha cıvatalar var. O cıvataları da şöyle bir e, sökelim ve gövdeyi bir ayıralım. Bakalım hala tıkanık olan yerler nereler bir görelim. Ona göre tıkanıklık problem varsa müdahale edelim arkadaşlar. Yani bunu sökmeden e, bir temizleme sıvısı var mı diye özellikle yetkili servisine falan sordum. Ben bir şey göremedim ama e, bunu sök sökmeden sanki içine e, limon tuzu gibi bir şeyler e, dökülse, o makine o şekilde çalıştırılsa sanki e, bu açılacak gibi. Dolayısıyla e, onu deneyebilirsiniz. Evet. Söktüm. Bakın gövdesi şöyle çıktı. Burası sıvının olduğu hazne arkadaşlar. Evet, deliklere baktığımızda deliklerde şurada bir e, diyafram top gibi bir şey var. Şöyle gösterelim. Bakın şöyle. Yani bu bir çeşit check, check valve vazifesi görüyor. Yani kahvenin buradan e, <clears throat> dirden direkt geçmeyip de check valve vazifesi görsün diye e, buraya böyle bir parça yapmışlar. Şimdi bunları temizini yapacağız, geri takacağız. E, şöyle kireçlerini falan temizleyeceğiz. Muhtemelen de e, düzelecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bakın aşağı dökülen kireçler de bu şekilde dostlar. Evet. Şimdi problem şu e, restansın üstündeki boruda e, tıkanıklık var gibi. Bakın.
Burada hava çok fazla e, giriş çıkış yapamadı. Dolayısıyla şuraya içine bir kılavuz sokup temizlemeye çalışıyorum ama karşıdan karşıya bir türlü bir uçtan bir uca geçiremedim. Dolayısıyla şuralarda bir yerlerde bir tıkanması var. Evet, heh. Karşıdan karşıya en sonunda geçirebildim. Bakın şöyle. Ama bunun böyle e, basit bir yönteminin olması lazım diye düşünüyorum. Bunun bu kadar sökmeden bir e, bir tabletle, bir şeyle temizliğinin yapılabilmesi lazım. Yoksa her defasında böyle uğraşmak, tamirci bile olsanız, usta bile olsanız çok mantıklı bir durum değil. Eyvah ki eyvah. Sıkıştırdık içinde. Sanki bir yerinde bir tıkanıklık var gibi, takılıyor gibi çıkardım. Ama korkuttu beni. Evet. Olmadı. İçine birazcık ee, limon tuzu falan koyup sabaha kadar bekletip e, iyice bir temizliğini yapalım. Ondan sonra geri toparlayalım arkadaşlar. Daha önce söktüğüm bir alet değil. E, oynarken şu parçanın oynadığını gördüm. E, bu güzel bir işaret. Güzel bir olay. Onun çıkması demek benim daha iyi temizlik yapabileceğim anlamına gelir. Dolayısıyla evet. Heh. Şimdi oldu işte. Şu şase kablosunu da alalım.
Evet, güzel. Borunun içinde tıkanıklık tam açamadım diye düşünmüştüm ama iyice baktığınızda e, bu boruyla şu borunun arasında e, arkadaşlar şey farkı var. E, delik farkı var. Burası çok geniş, burası dar yapmışlar. Şöyle, evet, flash'ı niye yakamadım bu arada ben? Gözüküyor mu borunun içi? Şöyle yapalım. Evet, aleti odaklattıramadım arkadaşlar. Hah, bak, bakın birazcık gözüküyor, gördünüz mü? Heh. Tıkanıklık çok fazla burada yok. Ee, çok fazla derken tıkanıklık yok. Ee, birazcık kireç sökücüyle temizleyip geri takacağım arkadaşlar. Yani buranın yapısı bunun gibi böyle bol olmadığı için, şurayı da dar yaptıkları için burada kireç tortularının kalıp burada deliği tıkayıp makinenin randımanlı çalışmaması normal dostlar. Evet, temizlik için kimyasalı döktüğümde bakın ee, kireç sökücüye nasıl tepki veriyor. Gördünüz mü? Böyle tepki veriyor. Enteresan, ilk defa görüyorum. Normalde bu kadar tepki vermez. Gördünüz mü? Şöyle yapalım. Bakın. Evet, bunu böyle böyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, hortumları, bakın şurada e, bir sibop sistemi var. Göstereceğim tek tek. Onları falan böyle güzelce e, kirece yatırdım. E, şu iç kısımlarını güzelce, reis hoş geldin. E, kirece yatırdım ve kirecini söktürdüm. E, ya çok fazla tıkanık değilse aslında e, bir miktar şeyin yerine, e, filtre kahvenin yerine, e, neydi o şeyin ismi? Limon tuzu. Limon tuzu dökerek de bu işlemi yaptırabilirsiniz. Hem de e, hiçbir zahmete gerek kalmadan diye düşünüyorum. Ama çok tıkanmışsa, o da çözmüyorsa bu şekilde e, işlemi yapmak e, elbette ki doğru olacaktır. Hadi gelin önce güzel bir temizliğini yapalım.
Şimdi temizliğimizi yaptık. Ee, ürünümüzü takıştırabiliriz. Ee, püf noktalarını göstereceğim. Daha sonra hızlanacağız arkadaşlar. Şimdi şu hortumun içinde şöyle bir subap var. Ee, bu subap hortumun şu şuradaki yuvarlak kısmı, şöyle göstereyim. Şu tarafı yuvarlak, şu ağız kısmı, şurası şöyle düz. Yani şu taraf değil, şu taraf bu şekilde geçecek şekilde yerine oturtup kelepçesiyle birlikte yerine evet takacağız. Şimdi bunun uzunluğunu bazı birazcık yırtıldığı için uzunluğunu şeye göre ayarlayacağım. Ee, biraz kısa tutacağım öbür tarafa geçsin diye. Yine aynı şekilde e, kelepçelerini takarak yerine evet hortumlarımızı oturtuyorum. Bu önemliydi. Bunu e, detayını gösterdim size net bir şekilde. Aslında hiç hızlandırmasam da e, bazılarınız çok detay istiyor. Detayı göstersem onu da çok fazla bilemedim aslında ama. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şu segman şuraya geçiyor. Şöyle yapalım. Net görün. Evet. O segman oraya geçti. Biraz gevşek geçti. Nedenine bakıyorum. Birazcık şöyle sıktım. Bir daha biraz daha sıkayım. Heh. Onu oraya oturtturduk. Şimdi şurada şasesi var. O şasenin kablosunu biliyorsunuz sökmüştük. O şasesini tutturalım. Yerine güzelce sıkalım.
Selamünaleyküm Murat abi.
Aleykümselam Deli Orhan, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Evet.
Hava tabancasını alabilir miyim abi?
Alırsın abi içeri girersen ya da
Aldım bile abi.
güzelce sıktık. Şimdi şu rezistansın kelepçesi var. Onu güzelce sıkalım. Onun vidası evet şuydu. Onu da güzelce halledelim.
Evet, o da tamam. Şimdi burayla ilgili e, bir şeyimiz kalmadı. Evet, her şey olması gibi yerli yerinde. E, şu sistemini, hortumlarını takalım. Şöyle geçiriyoruz. Evet. Şöyle yaptık. Oturttuk. Burada e, biliyorsunuz şunun ucu yırtıktı ya. Şu uç tarafına tutturdum ve kelepçeyi o şekilde geçirdim. E, dolayısıyla hortumu uzatmış oldum bu şekilde. E, yani çıkma falan yapmaz, korkmayın. Zaten silikon bir yapıya sahip. Dolayısıyla evet, bir daha yerine takalım. Hortumlarını güzelce kelepçesiyle birlikte geçirelim. Kelepçelerini takmayı unutmuyoruz. Köşesinde büküntü oluştu. Dolayısıyla o büküntüyü engellemek için birazcık hortumu burada da uzatacağım. Evet, şimdi takalım. Şimdi e, hortumların burada e, bükümünü falan düzgünce ayarladım ve düzgünce e, yerlerine oturtturdum. Kelepçelerini de oturtturdum. Şimdi içinin e, dört tane vidası var. E, malzemelerini şıkır şıkır yerine oturta oturta artık ürünümüzü geri toplayacağız arkadaşlar. Bunun için e, evet, mıknatıslı bir yıldız tornavida ihtiyacınız var. Çünkü e, cıvatanın delikleri derinde. Dolayısıyla vidanın ağzından düşmemesi gerekiyor. Birini başarılı bir şekilde tutturdum. Hafif boşluğunu aldım, bıraktım. Tam sıkmıyoruz hiçbir zaman. Yine bir tanesini ağzına getirdim. Tam deliğine denk getirdim. Tutturdum. Bıraktım. Yine aynı şekilde son iki tane kaldı bununla birlikte. Onu da taktığımız zaman işimizi çözeceğiz. Bunu da tutturdum. Evet, son.
Onu hallettik, onu hallettik. Ha, şu kaldı. Evet. Sonuncu da düşürdük. Acele etmeden, sabırla. Evet. Şimdi dördünü birden güzelce sıkabiliriz. Evet. Bunun alt tarafının e, vidaları video, videonun başında da e, göstermiştim. E, farklıydı biliyorsunuz. Farklı bir civata yapısına sahip. E, onun için şöyle ucu e, girintili bir özel tornavidaya ya da kendinizin imal edileceği bir tornavidaya ihtiyacınız olduğunu söylemiştim. Eğer videonun bu kısmından izliyorsanız. Ya da eğer öyle bir tornavidaya ihtiyaç şey sürekli uğraşmayayım derseniz onların ağızlarını e, spiralle ya da başka bir vida kullanarak, normal bir yıldız tornavida kullanarak da e, işinizi görebilirsiniz. Bahsettiğim olay şu arkadaşlar. Evet, bu vidaları şöyle bir demir testeresiyle şu içindeki çıkıntıyı alıp e, bu tornavida, özel tornavidaya ihtiyaç kalmadan işinizi o şekilde de görebilirsiniz. Evet, şimdi şunu da şöyle düzgünce bir oturtalım ve kapağımızı yerine takalım arkadaşlar. Evet, şimdi şurasında tırnaklar var. O tırnakları şuradaki girinti kısmına denk getirip şöyle bunu da oturttuk. Zaten bunu söylemeye gerek yok. Ben bunun temizliğini böyle kabaca yaptım. İnce temizliğini daha sonra yaparız. Evet. Delonghi hizmete hazır. Hadi gelin bir test edelim. Şimdi şu parça çıkıveriyor. Bu parça yerinden çıkmayacak şekilde kapağımızı yerine oturtmamız lazım. Elbette ki bunun da bir yönü var. Şuradaki şu çıkıntılar şu iki tane girintiye girecek şekilde parçayı yerine oturtacağız. Oturtacağız da. Evet.
Şimdi üç tane vidasını sıkabiliriz. Evet. Bura tamam. Şimdi üstünün kapağını takalım. Önce şunu. Evet, bu da tamam. Bunu da hallettik. Şurasında tırnaklar var. O tırnakları şuradaki girinti kısmına denk getirip şöyle bunu da oturttuk. Zaten bunu söylemeye gerek yok. Ben bunun temizliğini böyle kabaca yaptım. İnce temizliğini daha sonra yaparız. Evet. Delonghi hizmete hazır. Hadi gelin bir test edelim. Evet, bakın alet dumanın üstünde çalışmaya başladı. Bakın suyunu artık üst tarafına da veriyor. Herhangi bir kaçağı, göçeği, su kaçırması vesairesi de şöyle altını gösterelim. Yok dostlar. Evet. Böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.